E,
Çiçeği bekliyorum.
arkadaşlar adına kabul ederseniz.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle dilek ve temenniniz, temennileriniz için çok teşekkür ediyorum. Yani biz burada bir aileyiz. Bütün medya, kulüp, oyuncular, taraftar. Aileler içinde illaki böyle tartışmalar, sıkıntılar, zaman zaman gergin anlar yaşanıyor. Ama bu dediğimiz gibi ailelerin içinde hallolmayacak hiçbir şey yok. Biz bunları hepsini el birliğiyle, hep beraber bir şekilde halledebiliriz. Bu nazik e, sözleriniz ve buraya gelişiniz için size teşekkür ediyorum.
Hocam hemen devam edelim. Sakaryaspor maçı var ee, sahamızda.
Evet. Çiçeği aldım.
Şey alalım hocam.
Alalım hocam.
Az bir resim alacağız. Dursun.
Ta, al, dur, alın.
O zaman resim alalım hocam.
Aynen.
Öyle mi?
Hep beraber gazeteci, hep beraber alacağız.
Hep beraber alalım. Devam edelim, devam edelim. Şu an devam edelim. Devam edelim.
Ne, nasıl
Hep beraber çekelim.
anlamadım.
Efendim, önemli bir Sakaryaspor maçı var. Takım başında siz olacaksınız. Neler söylemek ister? Esra biraz indirir misin mikrofonu?
E, Pazartesi günü e, sevgili Bayram hocamızla yollarımız ayrıldı. Bu arada yeri gelmişken ona ve ekibine de çok teşekkür ediyorum. Daha sonrasında biz görev kulüp tarafından bize tebliğ edildi. Bunu onurla karşıladık. Çok mutlu olduk. Ve Sakaryaspor maçı hazırlıkları için hemen düğmeye bastık. Zaten bir önceki haftadan biz oynayacağımız bir sonraki rakibin maçını bir hafta önceden hazırlığını yapıyoruz. Ona göre planlamamızı yaptık, haftalık planlamamızı. Ona göre rakip savunmada, hücumda ne yapıyor? Buna göre çalışmalarımızı yaptık. Bugün de yine bir taktik antrenmanımız var. Daha sonra yarın ter antrenmanımızı yapıp ondan sonra da maçımızı bekleyeceğiz. Takım olarak inanıyoruz maça. Oyuncularımıza güveniyoruz. Bu maçta hiç olmadığı kadar taraftarlarımıza da ihtiyacımız var. Gazetecilerimize ihtiyacımız var. Şehirdeki tüm vatandaşlara, herkese ihtiyacımız var. Birlik, beraberlik içinde bu maça gidersek ve çıkarsak istediğimiz sonucu alıp döneceğimize canı gönülden inanıyorum. Ve burada alacağımız üç puanın da yine kulüp için çok değerli olduğunu da biliyoruz. İnşallah burada bu hafta üç puanımızı alıp gelecek hocamıza da ufak bir armağan vermiş oluruz ve elini biraz daha rahatlatmış oluruz. İnşallah üç puanı alıp ondan sonra milli takım aramız var zaten. İznimizi yaptıktan sonra tekrar çalışmalarımıza başlayacağız.
Hocam, hocam Esra, tam kaldı hiç suratı gözükmesin yeter.
Hocam rotasyon olacak mı hocam? Rotasyon olacak mı hocam?
Ee, rotasyon olacak mı?
Hep ses oluyor.
Takımımızın form durumuna bakıyoruz, değerlendiriyoruz. Kararımızı vereceğiz. Ona göre sahaya çıkacağız.
Hocam sakat kim var?
Hocam eksikler eksikler kimlerdir hocam?
Kim var?
Yani eksik oyuncularımız, Samsunspor Kulübü'nde eksik oyuncu diye bir şey tabirini ben açıkçası kabul etmiyorum. Burada yirmi yedi kişilik bir geniş bir kadromuz var. Olmayan oyuncunun yerinde oynayacak oyuncu da en az onun kadar kaliteli oyuncu.
Yani eksik oyuncu tabirini ben kabul etmiyorum. Biz burada bir takımız. Olan ya da olmayan çok problem değil. Biz sahaya çıkıp gereğini yapacağız.
Hocam özellikle Fofana'nın durumunu e, çok fazla merak ediyorlar ve doktor raporuyla birlikte belli olacağı söylendi bugün. Durumu nedir Fofana?
Fofana'nın ufak bir sakatlığı vardı. Şimdi de gördüğünüz gibi takımla beraber çalışıyor. Yine çalışmasına devam edecek. Ondan sonra değerlendirmeyi yapacağız.
Alim ayrı çalışıyor hocam takımda.
Alim'in çok küçük bir darbe almıştı dünkü antrenmanda. Bugün yürüyüş yapacak. O kadar bir sıkıntısı yok.
Başka var mı arkadaşlar? Teşekkür ederim.
Bir, bir arkadaş resim çeksin hep beraber bir.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Gelin arkadaşlar.
Geçin arkadaşlar.
Emrah çekiyor abi.
Herkes gelsin.
Gelin.
Gölge oldu. Geriye gelin.
Abi ya güneş için.
Evet, onu diyorum.
Esra kayıt alın.